Alper, hangi eşyayı çember ile birleştirdin?
Atlı.
Peki nasıl bir özelliğe kavuşturdun?
Ee, bağlamak zorunda kalmazdık. Hemen kafamıza geçirirdik.
Peki hangi eşyayı kare ile birleştirdin?
Ee, öğretmenim hoparlörü birleştirdi.
Peki nasıl bir özelliği oldu?
Ev gibi oldu.
Ev gibi oldu. Peki e, hangi eşyayı üçgen ile birleştirdin?
Hangi eşyaları birleştirdi? Ee, öğretmenim bir dakika. O yanlış cevap üstünde.
Peki sen nasıl bir ürün tasarladın, onu göster bize. Nedir bu?
Öğretmenim bu boyutlar arası bir şey. Ona başka bir dünyaya gidiyoruz.
Başka bir dünyaya gidiyorsun.
Hı hı.
Boyutlar arası. Teşekkürler.
Esrarengiz bir şekilde dünyadaki tüm kareler kaybolsa neler olmazdı? Evler, pencereler olmazdı. Esrarengiz bir şekilde dünyadaki tüm dikdörtgenler kaybolsa neler olmazdı? Camlar, koltuklar, yemek yediğimiz masalar, kitaplar, çekmeceler yok olurdu. Esrarengiz bir şekilde dünyadaki tüm çemberler kaybolsa neler olmazdı? Sulukların, bardakların, tabakların, tencerelerin içine bir şey koyamazdık ve O harfini kullanamazdık.
Hazal, daire ile hangi e, eşyayı birleştirdin?
Öğretmenim.
Daire ile e, iki dikdörtgeni birleştirerek bir e, bardak ortaya çıkardım.
Gösterir misin resmini? Peki hangi eşyayla kareyi birleştirdin?
Öğretmenim, ben kareyi koltukla birleştirdim. E, ayağımızı uzatabilecek bir e, şey ayaklık yaptım.
Peki hangi eşyanı üçgen ile birleştirdin?
Pet şişenin kapağına üçgen koydum. Açmamız daha kolay olsun diye.
Peki dikdörtgen ile hangi eşyayı birleştirdin?
Öğretmenim, dikdörtgen ile e, kare bir komodini birleştirip yatak gibi yaptım.
Peki bize nasıl bir ürün tasarladın? Ceylin, esrarengiz bir şekilde dünyadaki tüm kareler kaybolsa neler olmazdı hayatımızda?
Evimizdeki sehpalar olmazdı, koliler ve kutular olmazdı.
Peki dikdörtgenler kaybolsa neler olmazdı?
Dikdörtgenler kaybolsaydı öğretmenim, yemek masalarımız olmazdı, halılarımız olmazdı.
Çemberler kaybolsa neler olmazdı?
Duvar saatlerimiz olmazdı, dünyamız olmayabilirdi.
Peki üçgenler kaybolsa?
Trafik levhalarımız olmazdı.
Hangi eşyayı çember ile birleştirirsek daha kullanışlı hale getiririz?
Mesela tabure, taburenin arkasına çember monte edersek yaslanabiliriz, daha rahat ederiz.
Peki hangi eşyayı kare ile birleştirirsin?
Aynayı kare bir çerçeve ile birleştirirsek daha sağlam olur ve asabiliriz.
Peki hangi eşyayı üçgen ile birleştirerek daha kullanışlı hale getirdin?
Bilardo toplarını üçgen bir tahta ile hizalayıp düzenli hale getirebiliriz.
Peki hangi eşyanı dik- dikdörtgen ile birleştirdin?
Yaptığımız puzzle'ı dikdörtgen panoya yapıştırırsak parçaları kaybolmaz.
Peki bize nasıl bir eşya tasarladın, gösterir misin?
Uçurtma.